Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Bugün sizinle beraber BuckShot Roulette oynuyoruz. A Computer Game by Nick Mike Klubnika'nın yaptığı bir şey. Hemen başlayalım. Oyun gerçekten güzel bir oyun ama indirdim. Bugün indirdim ama beni sarmadı. Aha, başladı lan. Oh yeah motherfucker. Hemen açalım. Oh yes. Damn. Mükemmel bir oyun. Mükemmel. Lütfen. <clears throat> Oğlum okuyamadım. Neyse. Evet, ismin ne diyor? Ah. Eşek. Baba baba baba, oğlum bu müzik çok iyi. Ben oyuna bayılıyorum. Hadi. Heh. Tamam. Bir gerçek fişek, iki boşluklar. Tamam. Fişekleri bilinmeyen bir sırayla yerleştiriyorum. Yerleştir canım. Tabii ilk şeyleri biliyorum ben halbuki. Harbiden yani biliyorum her şeyi. Ah ezik. Ah. Çık çık. Tamam. Şimdi bir daha ver. Bir daha atayım ağzıma. Aa, tamam. Ver bakayım şimdi sen onu bana. Evet, alayım. Çık çık. Çık çık motherfucker. Haydi bakayım. Bir can kaldı. Eziksin kurpiyer. Üç gerçek fişek, iki boşluk. Abav, sıçtık bu sefer desene. Bilinmeyen bir sırayla şarjörleri yerleştiriyorum. Şarjörleri yerleştiriyorum ben. Zaten dolu gördüm lan ben orada. Kurpiyere sıkıyorum. Kurpiyere sıkıyorum hadi ya. Ananı avradını. <laughs> Oğlum orada dolu gördüm çünkü. Baban galibiyet. Yeah. Hadi bunu biraz daha ilginç hale getirelim. Tamam. Ver abim. Bakalım neler gelmiş. Her dolum öncesinde daha fazla. Tamam. Ver bakalım bunu. Tamam. Kelepçe tamam. Büyüteç gelseydi güzel olurdu. Bak adama büyüteç gelmiş. Ah! Bir gerçek fişek, bir boş. Tamam, güzel. Evet. Bir gerçek fişek, bir boş. Bir boş, bir gerçek. Aldım bile. Hadi hadi. Oh. Oh, soktum. Ver bakalım şimdi, kes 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 kes. Ha. Haydi bakayım. Ver bakayım. Çık çık motherfucker. Evet, ezik. İki, kaldı iki canı.
Ama adamın ağzı yüzü kaydı ya. Bakalım neler gelecek. Şu yeni eşyalar gelmiyor mu ya? Yeni eşyaların gelmesi lazım bak. Tövbe tövbe, siktir git. Allah Allah. Ya 3 tane kelepçeyle ne yapayım ben? Aa, 3 tane kelepçe çıktı. Bu nedir agam ya? Adama iki tane daha, bir tane daha, bir tane daha büyüteç, bir tane şey çıkmış ya. Burada neydi? Eyvah. Amına. Bam baram baram bam bam baram baram bam bam baram bam baram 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 bam bam baram baram. Ya kelepçe ananı avradını. Ananı avradını. Aa, iç iç iç. Zıkkım lan iç. Hiç gelmedi ki bana anasını satayım. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, kendine sıkı, tamam. Tamam. Heh, oh. Şimdi bir tane daha büyütecek. Ananı. Evet, çok ilginçmiş. Dolu geldi kesin, eminim. Evet, dolu gelmiş, gördün mü? Patladım. A. Tur bitti mi? Ne? Allah'ım. Aa, sağ ol, şükür. Allah'ım can gelsin. Oğlum. Şükür sigara geldi ya. 4 tane şeyi ne yapayım ben oğlum? Tamam abicim. Arada bir donuyor böyle ya nedense. Bak dondu yine. Tam yerleştirdi. İlk önce bir sigara cigara atayım ben ağzıma. Oh. Bokumu ye. Tamam, 3 tane canım aldı benim yeniden. Şimdi sen bunu bir al. Bende kelepçe çok çünkü kardeşim. Aldım mı onu? Tamam. Şimdi ilk olarak sen de bir deniyoruz. Hı hı. Evet, olmadı. Şimdi yeniden sana deniyorum. Çünkü ben bir gerizekalıyım. Bir daha sana deniyorum. Evet, bu dolu çıktı. Çok güzel. Evet. Baban ağzına sıçtı bak, gördün mü? Gerizekalı. Aa, çözdü. Ananı avradını. Ha, içindekine bakıyor. Evet, çok ilginçmiş. Hı, çok ilginçmiş. Evet, sigarayı yedi onu. Bana çekti değil mi? Gerizekalı. <laughs> Kamuran ne malsın lan? Gerizekalı kendi ağzına sıktı. Ben buna sıkayım yeniden o zaman. Tamam sıkayım. Yani. Evet, ağzına sıçtım ben bunu. Çak çak tek attım. Nokta.
Baban galibiyet. İyi. Allah'ım son seviyeye geldik. Son çatışmaya vardık uzun süre sonunda. Evet. Artık defibrilatör falan yok. Kan nakli yok. Şimdi sen ve ben ölümün kıyısında dans ediyoruz. Ey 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 ey. Müziği radyodan açtıysanız o radyoyu bana verin. Çok güzel müzik çünkü. Pavyon müziği gibi ama pavyon müziğini bilmiyorum. Burası pavyon mu parti mi nereden bileyim ben. He, eşyaları yenilediler. Şu yeni eşyalardan versinler bana. Dörter birine verilen Hı hı. Kelepçe, bıçak, büyüteç, kelepçe. Ay kelepçe diyorum, bıçak. Evet. Bak genelde bana şöyle bir şey olurdu. Bak şimdi bir de yeniden deneyeceğim. Bir kere oynadım ben bir kere bunu. Evet, ağzıma sıkayım ben. Aa, tamam. Şimdi buradan bir ucunu keselim çünkü buradan kesinlikle dolu çıkacak. Adios. Kanka bir şey kullanmana gerek kalmadı ki zaten. Gitti iki canım gitti. Aa! Öf ya. Gitti iki canım gitti. Üf ya niye bakmıyorsun? Gerizekalı ya. Neyse mermiye bakmadım bile bile. Ya bana yeni eşyalardan verin. Aa, cigara geldi, güzel. Evet cigara geldi yine iki tane. Artık ananı avradını. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 3 müydü? Kaçtı lan? Bir bakayım. Evet boş motherfucker. Bitch. Çık çık tamam. Şimdi bir daha mı bakayım? Bir daha bakayım. Heh. Geldik vasfiyenin faydalarına. Şunu bir keselim. Tamam mı? Şunu bir keselim canım. Şimdi bunu bir alalım. Tamam mı? Şimdi bunu senin götüne böyle bir güzelliğine pa! Ezvin. Kardeş yani kolaydı. Yani ne diyeyim? Kolaydı. Evet. Yani bir cigara yaktı. Güzel. Ben de yakarım. Ne yapayım? Evet şu an bir cigara yaktı ve canı geldi. Ananın ama yeniden işte cigarayı ya. Ananın o boşu çıkardı. İçine baktı. Çok ilginç. Bok yedik ya. Evet ucunu keserek beni öldürecek şimdi.
Sıkmasana. Sıçtım ki ağzına. Bittim oğlum ben. Ama yine gitti ya. Ha. Bitireceğim oğlum seni. Allah'ım. Hazır mısın? Neye hazır mıyım? Ananı avradını. Aptal. Bende can yok değil mi? Ben niye basmadım o canı? Ben şimdi sigara içersem boşa mı gidecek? Bir dakika. Bir deneyeyim, sigara içmeyi deneyelim mi? Evet gelmedi. Mükemmel ya. Hadi bakayım son kere sonuncu şansımı deniyorum yani. İnşallah çıkar. Arkadaşlar şu an yanmış olabiliriz. Cidden kaybettim ya. Bittim bittim. Abim. Sokayım ben senin yaptığın oyuna ya. Bir daha lan. Bir daha lan hadi. Hadi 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 uzatma hadi. Selamünaleyküm. Dayım afiyet olsun da ben gidiyorum. Hop selamünaleyküm. Hadi bakalım. Niye nokta nokta? Ya bana kızgın mısın? Ana. Yo. Tamam ne olacak şimdi? Eşyaları yeniden veriyorlar. Tamam. Abi ben yine de bir şey alacağım, önlemimi alacağım ya. Dolu tamam güzel motherfucker bitch. Bittin. Bam. Bam güm bam güm pan. Çık çık. Tamam. Güzel. Şu müzik çok güzel oğlum, bayılıyorum bu müziğe. Ay sık ağzına sık yani ne olacak ki?
Tamam alalım. İçecek, sigara, bıçak. Büyüteç var mı büyüteç? Tamam. Adama iki tane büyüteç çıktı. Bu büyüteçlerle benim ağzıma sıçacak çünkü. Ama ben o mermiyi görmedim. Kendime sıkayım bari. Fantezim olsun. Heh, güzel. Şimdi içindeki mermiyi bir çıkarayım. İnşallah boştur. Evet boşmuş, tamam güzel. Şimdi bu ucunu kesip deneyeyim. Bir de şu piçin canlarını götüreyim. Tüm boşlar gitti ki. Gerizekalı doluyu çıkar. E kanka hep doluyu çıkardın. Aa gerizekalı. <laughs> Aa 3 tane dolu çıkardı embesil ya. Ananı avradını. Onlar da bomboştur ki. Kardeş onlar bomboş artık. Ya bir tane daha içiyor. E tamam boş. Sık ağzına sık yani ne gerekir ki? Ne? Ama haksızlık var burada ya. Tüm mermilerini bana koydu. 3 tane çıktı zaten oradan ya. Oğlum bana büyüteç müyüteç var. Sıçarım bıçağını. Heh. Oh. Kurpiyer sıçtım ağzına. Evet boş çıktı kesin eminim. Biraz aklımı kullansaydım onun dolu olduğunu anlardım. Ya bakma şuna artık. Bakma ya. Bakma ya. Heh. Sıçtım bak, tam anlamıyla sıçtım. Sigara içti. Allah. Allah. Allah'ım sen bana yardım et. Allah'ım. Aman. Ya benim sürekli canlarım neden su gibi akıp gidiyor ya? Sinir oldum, Allah çarpsın sinir oldum ya. Yeni mermileri çıkarın yeni. Hazır mısın? Anana girmeye hazırım ben. Hadi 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 hadi. Oğlum yana hile yapıp onun canlarını da kessem ne olur ki? Bir mermi çıkaralım hadi. Evet boşu çıkardım. Bir bakayım şimdi.
Benim kelepçe var değil mi? Al bakayım şu kelepçeleri. Of, bir tane vurup 3 tane kalıyor. O yüzden biraz bıçak kullanacağım. Al bakayım kurpiyer. Evet, bokumu ye. Şimdi bunun da canlarını almam gerekiyor benim. Adamda büyüteç var. Ne? Ha, iki cana boşver. Büyüteç geldi, bu geldi, bu geldi ve bu geldi. Tamam. Evet, <laughs> bakacağım. Şimdi hazır mısın? Canların su gibi akıp gidecek kurpiyerciğim. O yüzden hazır ol. Bye bye. Bye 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 bye. Dın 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 dın. Dın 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 dın. Bye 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 bye. Kes onu da. Aferin oğluma. Şimdi ne yapacağız? Adamda iki tane büyüteç var. Evet, büyüteçe baktı. Çok ilginç. Boşa içiyorum sigarayı bu arada. Ne tamam, hakkımı yedin. Ölürsem hakkımı helal etmem bu arada. Tam boşa çıkardın. Ağzına sıkıyorsun. Aaaa! Bokumu piç! <laughs> Alayım onu. Z. Uf. Baba bara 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 baram bara ba bara ba ba bara ba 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 bara baram bara ba bara ba bara ba bara ba bara. 70K 70K parama kalmışım lan. Tebrikler baban. <laughs> Atışlar yapıldı 20, fişekler çıkarıldı 39, kapılar tekmelendi 4, sigara içildi 2, ML 1 içildi 660. Toplam nakit 64.570 anan nikah. Herhangi bir tuşa basıyorum işte. Güzel. İki katı mı yoksa hiç mi? Kilidi açıldı. Ama burası kırılmış lan, ne olmuş buraya? Aa bak, bilgisayara bakabiliyorum.
Volta. Tamam, boş ver ışık. Hapları al. Hapları almak mı? Araç kullanma yeteneğinizi olumsuz etkileyebilir. Yok. Almayayım, boş ver. Kır kapıyı. Sen hani burada yoktun lan şerefsiz, yine mi sigara içiyorsun? Bana ne ya? Kır kapıyı, gel dealer'la oyun oynayalım biraz. Sen ne ara düzeldin? Bu videoluk bu kadar. Bu kodumun dealer'ını ikinci turda bir türlü yenemiyorum. Artık bir dahaki videoya kalmış. İsteklerin üzerine gelecek ben çünkü hani isteklerin üzerine gelecek. O yüzden görüşürüz şimdilik. Puf.